Merhabalar sevgili takipçilerim. Aydileğin Çiçek Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma, evime hoş geldiniz. İzmir'den herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar bugün bu güzellikle şöyle bir çekim yapayım istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Gloksonya bardak menekşesi. Bu yazın iki tane açmıştı arkadaşlar. Sonra da sıcaklardan tam açamadı yani. İki tane açtı. Üçüncüsü yarım kaldı. Tomurcaklarla beraber tamamen eridi yani. Tamamen eridi ve hepsi de kayboldu. Eylül sonu doğru tekrardan bunların altın toprağın içinde yumruları olduğu için tekrardan buradan dal verdi arkadaşlar. İki tane çıktı. Büyüdü. Maşallah subhanallah ve çiçek açtı. Bugün de 30 Aralık 2024, yani yarın yılbaşı. Şöyle sizlerle paylaşmak istedim bu güzellikleri. Burada da var iki tane. Daha açmadı o. Tam açmadı yani. Böyle sizlerle bir çekim yapayım istedim arkadaşlar. Arkadaşlar bunların bir de yapraklarından da tutuyor. Buraya yaprak yatırdım. 4 tane. Onlar da tuttular. Bayağı yani. Şimdi önce bu aşağısını toprağın içinde yumru oluyor. Kök atıyor. Ve böyle küçük küçük böyle patates gibi soğanlar oluyor. Ondan sonra da oradan fide çıkacak yani. Şu çiçeği açsın. Çiçek açıp geçtikten sonra şu büyük böyle güzel dallarından, şu yapraklarından böyle tekrardan keseceğim. Şöyle şundan hepsini kesip tekrardan başka bir saksının içine böyle yatıracağım. Onlar da böyle tekrardan böyle çoğalsınlar. Gloksonya bardak menekşesi. Çok da güzel rengi ama gel gelelim sıcaklara dayanamıyor arkadaşlar. Çok sıcak istemeye yazın. Mahvoldu yani. Tam açamadı. Birazcık açtı. Hemen de öldü yani. Yapraklar eridi, soldu. Ama kışın seviyor. İçeride duruyor benim bu. Kışı seviyor. Kışın da bakın çok da güzel açtılar. Arkadaşlar açtı yani. Rengi de çok güzel. Böyle içi böyle koyu böyle fuşya renginde. Siklamen rengi. Etrafları da açık pembe.
Rengi de çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım ücretsizdir. Aboneliklerim ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız short videolardan ve yeni çektiğim videolardan da haberdar olursunuz. Arkadaşlar izliyoruz ama hiç beğeni ve yorum yapmıyorsunuz. Çiçek böcek bir emoji de olsa çok mutlu olurum. Destek verirsiniz arkadaşlar. Bir de sizlerle 35 gün önce çektiğim yani kauçuk çiçeğini yapmıştım. Böyle sera ortamı yaptım onu böyle. Hiç de su vermedim. Sadece toprağı biraz nemliydi. Ve böyle poşetin içine geçirdim. Orada duruyordu. Geçenlerde ben onu bir kere çıkardım şöyle. Çıkardım. Baktım. Havalandırmak için o gün hava güzeldi. Bir baktım patlamış yani arkadaşlar. Ben de çok mutlu oldum. Çok sevindim. Bakar mısınız? Her yerinden fidesi çıkmış. Tabii gene ben bunu sera ortamı yapacağım. Bakın. Yaprakların olduğu yerlerden şuradan, şuradan şöyle. Bakın aşağıdan şurası. Bütün her yerinden böyle filiz vermiş yani verecek yani daha doğrusu. Tam 35 günde yani arkadaşlar. Bu daha önceden bir 10 gün falan oluyor böyle şey olmaya, bebek vermeye başlayarak filiz atmaya da. Ben biraz daha böyle belirlesin dedim. Ondan sonra böyle şey yapayım, çekim yapayım dedim. Toprağında da bunun şey var, yumurta kabuğu. Ekerken de içine kahve ve tarçın da ektim içine. Yumurta kabuğu, bahçe toprağı, zaten fazla toprağım öyle kalmamıştı. Biraz da içinde şey var. Köyden getirmiştiğimiz hayvan gübresi var. Yanmış inek gübresi. Böyle karıştırdım, böyle ektim. Hiç su vermedim. Toprağı nemliydi. Tabii kış olduğu için de böyle sıcak olmadığı için de suyunu da böyle fazla şey yapmadı. Geçmedi yani. Sizlerle ben de çok mutlu oldum. Böyle kauçuğum böyle patladı her yerinden. Maşallah subhanallah, inşallah sağlıklı bir şekilde büyür. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bir de bu güzellik. Hepsi de çok güzel yani arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ne kadar güzel. Ve çiçeği de bayağı büyük yani. Bakın bayağı da büyük yani. Kocaman. Maşallah subhanallah. Bu kauçuğum da böyle patladığı için çok mutlu oldum. Çok sevindim. Maşallah subhanallah. İnşallah olur yani. Şimdi de balkon bahçemden size siklamen çiçeklerimin fidelerini göstereceğim arkadaşlar.
Bunlar da tohumdan ektiğim siklamen çiçeklerin fideleri arkadaşlar. Şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar artık bu sene şey olmazlar. Bir dahaki sene biraz daha büyürler. Bakın bunlar siklamen çiçeği. Tohumundan ektim. Ben bunları biraz daha erken ekmem lazımdır ama ben biraz geç ektim yani bunları. Ekim sonu gibi ekmiştim. Ekim içinde. Eylül'de olsaydı daha biraz daha büyürdü. Bakın bir sürü de oldular yani. Bir yandan daha hala çıkıyorlar arkadaşlar. Sizler de paylaşmak istedim siklamen çiçeklerimin fidelerini. Önce bunların altında yumruları oluyor arkadaşlar. Çünkü bu yumrulu bir bitki. Patates gibi. Önce onlar büyüyor. Sonra yukarısını yaprak. Bu soğuk havayı seviyor. Dışarıda duruyor zaten. İçeride olmaz yani. Sıcağı sevmiyor. Yazın bundan yaprakların hepsi dökülüyor. Yumruları kalıyor içinde. Tekrardan sonbahara doğru tekrar fideleri çıkıyor yani. Evet. Şöyle sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle biraz da buradan çiçeklerden, sukulentlerden göstereyim size. Arkadaşlar yarın yeni yıl 2024'ü bitiriyoruz. Sağlıkla, sıhhatle, barışla. İnşallah 2025 sağlık, mutluluk, savaşsız, barış bir şekilde olur arkadaşlar. Herkese şimdiden yeni yılını kutlarım. Hayırlı uğurlu yeni yıllar olsun. Umutlar olsun. Barış olsun. Savaşsız bir hayat. Şunlar da inşallah çiçek açarlar. Şu yazın biliyorsunuz ölmüştü. Şuraya bir dal böyle kaldı. Öbürünler tutmadı. Yunus sukulent çiçek bile açtı buradan oldu yazık küçücük daha. Bunlar da böyle. Şu da mavi tebeşir. O da ölmüştü öbür yandaki. Oradan kopardım. Buraya kafasını soktum. Bu da çiçek açacak herhalde. Bütün çiçekleri var. Bilmiyorum, bunlar çiçek açmadı daha. Bayağı da büyüdüler. Şunlar da prenses çamları. Bazen kopuyor, öyle iliştiriveriyorum. Buraya da yeni ektiğim bebekler var şöyle. Bunlar da orada büyüyorlar. Bunlar da yağmurda kaldı. İçeriye aldım. Bir daha yağmur yağarsa yine içeriye alacağım. Çok ıslandılar çünkü kaktüslerim burada. Bakın kış ortasında çiçeğe durmuş. Tomurcak olmuş oradan.
Bu da büyük açan şöyle leş kaktüsü ama çok büyük açıyor bu. Şunlar da gene böyle. Bakın şunun kellesini alıp şuraya ekmiştim. O da her yerinden bebek olmuş. Maşallah subhanallah. Bu da böyle bir büyük. Şu binbir suratı da buradan artık geçti çiçeği. Şöyle kesmek istiyorum onu da. O zaten tekrardan dibinden bir daha patlıyor yani. Ölmüyor. Çiçek açtı geçti bayağı. Şöyle bahçeye atalım. Şuradaki çiçekler de gene böyle. Prenses çamı. Şunları sizlerle birlikte yapmıştım böyle. Baldiler. Baldiler de çiçek açmaya başlamışlar şöyle. Domburcak oldular. Buraya da bir tane para ağacı böyle iliştirmiştim. O da büyümüş. Tutmuş, içinden filizleri çıkıyor. Baldiler renklenmeye başladı. Bizim burası çok soğuk olmadığı için İzmir çok fazla renklenmiyor ama gene kızardı. Bakın şuralardan böyle kızardılar. Bunlar da graptolar. O da güzel oldu böyle. Yağmuru yiyince çok güzel oldu. Şurada da bir daha var. Başka türlü. Şunlar kaktüslerim. Şöyle. Burada da yine böyle bebekleri buraları yatırmıştım. Yapraktan çıkanları. Onlar da şu kristat olmuş sanki bu da. Bakın. Şunu yeni aldım arkadaşlar. Ölmek üzereymiş marketten. Bir de şunu küçük. Şurada da var yine leş kaktüslerim. Daha kalan şuraları açmadılar. Hepsi çiçekti. Tomurcukta ama açmadılar daha. Şurada bebek saksım var tekrardan. Hepsi de tuttular. Şuradaki da yine süperbumum. Yanındakinden fazla isimlerini fazla bilmiyorum. Şurada yine bebek saksım var. Şöyle sizlerle bir de ayımıyorum. Saksısını değiştirmiştim. Buraya koydum. Bu da altın fıçı. Şuradaki bir yapraklı Leticia da bayağı büyümeye başladı. Kivinin yanında.
Evet arkadaşlar. Sizlerle şöyle bir küçük bir video çekeyim istedim. Şeyi de göstereyim size unutmadan. Telgraf çiçeğimi kesmiştim. Yenikten böyle dallansın, gençleşsin diye bakın. Hepsi de tuttular yani. Buraya bayağı 5-6 tane oldu. Hepsi de tuttu. Büyüyorlar yani onlar da. Bayağı büyüdüler. Şurada da ilderçağım var. Şöyle göstereyim dedim. Bu da kaktüs saksısı. Şurada da şey var. Kekik var. Kekiğin ismini bir anda unuttum yani. Şunlar da sedum palmeriler. Onlar da çiçeği durdu ama açmadılar daha. Şöyle balkonumdan size güzel bir küçük bir video çekeyim istedim arkadaşlar. Tekrardan herkesin yeni yılını kutlarım. Canı gönülden hayırlı uğurlu yeni yıllarım olsun arkadaşlar. İzmir'den selamlar, saygılar. Herkese sevgi dolu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, çiçekle kalın. En güzel terapi çiçek terapisi. İzmir'den selamlar, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.